Herkese merhaba. Bu videomuzda nefes darlığı üzerinde duracağız. Evet, yine önemli sıkıntılardan biri, yaşanılan önemli sorunlardan biri nefes darlığı. Yaşam kalitemizi etkiliyor. Yeteri kadar nefes alamadığımız için, oksijeni yeteri kadar içimize çekemediğimiz için bu enerjimizi de etkiliyor. Bunun üzerinde konuşacağız ve tabii sadece konuşmakla kalmayacağız. Güçlü bir meditasyon yapacağız. Aton enerjisi eşliğinde. Evet, nefes, doğru nefes alıp vermeyi unuttuk. Bunun pek çok sebebi var. Özellikle ben bunun zihinsel, duygusal sebepleri üzerinde durmak istiyorum. Üzerimde çok baskı var. Yetersizlik duygusu var. Olduğumuz halimizle yeterli hissetmiyoruz. Hep gelecekte daha iyi olmaya çalışan bir ben var. Ve bu bizi şu anı reddetmemize sebep oluyor. Bedenimizi reddetmemize sebep oluyor. Devamlı bir çatışma halindeyiz. Tabii ki hedeflerimiz olmalı, hayallerimiz olmalı. Ama her an son anmış gibi dolu dolu yaşamak da önemli sevgili dostlar ve o anın hakkını vermek önemli. Yaradan'ın bize bahşettiği bu bedenin, bu yaşamın hakkını vermek önemli. Ama biz ne yapıyoruz? Ya geçmişe takılıyoruz ya henüz gelmemiş olan gelecekle cebelleşiyoruz. Belirsizlik özellikle yaşadığımız süreçte 2019 dedik, Covid. 2019 sonu dünyada ama Türkiye'de 2020'de başladı, kendini gösterdi. 2019, 2020, 2021, 2022, 2023 geldi. Evet, şu anda Covid konuşulmuyor belki ama çok acı bir deprem, çok büyük bir can kaybı ve tabii ki bunun psikolojik etkileri tam bir buhran. Ve tüm bu süreçten geçerken bunun yanında tabii ki siyaseti saymıyorum, seçimler ne olacak, ne bitecek, ekonomik belirsizlik, kiralar, şunlar bunlar gerçekten üzerimizde ciddi bir baskı olabiliyor. Ve biz bu baskıyı eğer bırakamazsak, bu duygulardan özgürleşemezsek o bütün bedenimizi etkiliyor. Özellikle ciğerlerimizi etkiliyor, göğüs bölgemizi etkiliyor ve biz hep bir baskı hissediyoruz üzerimizde, rahat nefes alıp veremiyoruz. Tabii ki sigara ve alkolü saymıyorum. Alkol ve sigara sağlığa zararlıdır. Bunu da söyleyelim. Onlar da olduğunda artık adeta yavaş yavaş kendimizi öldürüyoruz. Daha 40 yaşında merdiven çıkamayan, Fazla kilolu insanlar değil mi? Bir de 70-80 yaşında tabiri caizse zıpkın gibi o merdivenlere çıkanlar da var. Doğada yaşayanlar, toprakla ilgilenenler. Evet, bu önemli. Doğadan uzaklaştık, topraktan uzaklaştık ve bu bizim gerçekten de sıkışmış hissetmemize sebep oluyor. Ve gelin isterseniz şimdi hızlı ve etkili bir meditasyon yapalım. Özellikle nefes darlığı çekenler ve daha da iyi nefes alıp vermek isteyenler bu meditasyonu yapsın. Herkes için uygundur bu meditasyon ve düzenli en azından 21 gün yapılmasını öneriyorum, özellikle vurguluyorum. Şimdi rahat bir şekilde oturun, gözleriniz kapalı ve burundan derin nefesler alıp vermeye başlayın. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Zihnini serbest bırak. Düşünceler geliyor, farkındasın. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine. Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın, anın sonsuzluğunda. Konuşmalarımın farkındasın. Nefes alışverişinin farkındasın ve giderek derinleşmektesin. Ve giderek derinleşmektesin.
Şimdi daha da derinleşmek için burundan nefes alışverişini saymanı istiyorum. Burundan 10'a kadar say, nefes al ve 10'a kadar say, nefes ver. Artık tüm dikkatin nefes alışverişini saymakta. Burundan 10'a kadar say, nefes al ve nefes ver. Ve bunu 10 kez tekrar et. Burundan 10'a kadar say, nefes al ve nefes ver. 10 tekrar. 10 tekrar bittiğinde saymayı bırak ve burundan derin nefesler alıp vermeye devam et. Şu anda bedeninle ve bilinçaltınla tam bir bağlantı kurmaktasın. En derinlere, en derinlerdeki blokajlar, nefes alıp vermeni, tam kapasiteyle ciğerlerinin çalışmasını ve nefes alıp vermeni etkileyen ne varsa, baskı, kaygı, korku, öfke, belki derin üzüntü, birazdan açığa çıkmaya başlayacak. Şimdi ellerin dizlerinde, avuçların yukarıya bakacak şekilde açık ve aton enerjisini almaya niyet ediyorum diyorsun. Aton enerjisini almaya niyet ediyorum. Atalaon, Atalaon, Atalaon.
Ellerinden, avuçlarından akmaya başlayan enerji tüm bedenine yayılıyor. En derinlere nüfuz ediyor ve özellikle ciğerlerinde, bronşlarda, solunum yollarında yoğunlaşıyor. Rahat nefes alıp vermeni engelleyen enerjiler, duygular, bunların bedenindeki karşılığı açığa çıkmaya başlıyor. Baskı, ağırlık şu anda açığa çıkmaya başlıyor. Atalaon. Şimdi ağızdan derin nefesler alıp vermeye başla ve bırak çözülsün. Bu blokajlar çözülsün. Esneme olabilir, gözyaşı olabilir, ağlama bile olabilir. Hepsi normal. Atalaon. Harika. Tüm blokajların çözüldüğünü hisset ve güçlü ve rahat bir şekilde nefes alıp verdiğini hisset. Derin ve uzun nefesler alıp vermektesin ve Kaz Dağları'ndasın. Oksijenin memleketimizde en bol olduğu yerdesin. İçine oksijeni çekmektesin. Canlılığı hisset. Tüm hücrelerin canlanmakta. Yaşam enerjin artmakta. Atalaon. Harika. Altın ışık tüm bedenini sarıyor. Güçlü altın ışığı hisset. Güçlü altın ışık küresinin içindesin. Dengede ve huzurlu. Dengede ve huzurlu. Bir süre gözlerin kapalı kalsın. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açacaksın. Ve her zaman olduğu gibi öncelikle bol su içeceksin ve suyu hayatından eksik etmeyeceksin. Sevgiyle kalın.